Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Fun oynayacağız. Yanımda Alparslan var. Merhaba Alparslan.
Merhaba.
Bugün parkur yapacağız onunla. Bir de ben bu parkurun delisi olduğum için geçebilirim yani ben bu parkuru. Ben bu parkurun delisiyim derken videoda heyecanlı olduğum için ölüyorum. Ah. Video heyecanı işte, ne yapalım. Koş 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 koş. Alparslan sen de son yerde öldün ha. Nasıl geçeceğim ben? Böyle mi geçeceğim? Aa!
Ya.
Nasıl geçeceğim? Ha, tamam. Şuraya atlayacağım. Abi neden? Neden? What? Sorabiliyor muyum? What? Up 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 up. Parkur delisi, parkur delisi, parkur delisi, parkur delisi. Hem ben neden zıplıyorum ki? Koruma var ha. Ben böyle dümdüz giderim. Ben de dedim buna dedim ben neden ölmüyorum? Koruma kalkanı gücü yapmışlar öyle.
Koruma kalkanını açtın mı?
Alparslan o oyuncular alıyor zaten, oyuncular. Bir tane oyuncu almış koruma kalkanı. Alparslan seni gördüm, mavi yerdesin.
Evet.
Ben de mavinin bir tık üstündeyim.
Bir tık üstünde mi? Yani orada mısın?
Evet. Aa! Oyunu bayağıdır oynamıyorum, unutmuşum. Oyun oynamayı unutmadım da oyunu unuttum. Video çekene kadar oynamadım vallahi. Dedim ben bu videoyu çekeceğim, öyle oynayacağım. Sonra da oldu, ne yapalım. Hayır. Aa, arasından düştüm. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Alparslan sen de bir geçememişsin ha. Oraya da geç. Benim yanıma geleceksin. Merdivenli en zor bölge. Ama süre kalmadı ki. Ah. Hayır. Abi süre kalmadı. Ben burayı nasıl geçeceğim? Hayır, hayır, 50, 57 saniye, 56 saniye. Koş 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 koş. Ne?
Ben tırmandım Evet tırman.
Ben her türlü tırmanıyorum da ben öbür yere tırmanamıyorum. Şu tam ikinci merdivene. İkinci mi üçüncü mü bilmem. Sinir oldum. Ben bu oyunun bitmesini bekleyeyim diyelim ya. Arkadaşlar. Gıcık oldum ben bu bölüme. Evet arkadaşlar, süre doldu şu an. Yes, gene başladık la. Bu gene aynı renk.
Beyazdan başlıyoruz ilk önce. Sonra mor.
Sonunda bilmem ne. Hop, hop, oyun çılgını şu an neler yapıyor biliyorsunuz.
Olmaz.
Tabii ki de parkuru geçmeye çalışıyor. Başka ne yapsın?
Hayır.
Ben neden shift başlıyorum? Daha mantıklı değil mi? Ha. Shift lock gücü. Shift lock'lar bilgisayar için deli değil. Bilgisayarları çok severler shift lock'lar. Aa, muz rengi. Alparslan, ben muz rengine geçtim.
Sarıya mı?
Evet. Muz rengi çok güzel bir renk. Aa, ölüyordum. Hayır. Ah.
Ben çok yükseklere sıkmışsın.
Ben sarı bölgedeyim ki. Sarı bölge ne kadar yüksek olabilir? %0000 yükseklikte olabilir.
Seni gördüm.
Ekrandan mı yoksa yandaki çubuktan mı? Gene mi merdiven parkuru?
He.
Allah! Çilek renginde merdiven parkuru geldi ya. Çilek renginde.
Ben turuncuya geçtim.
Aferin. Aha, koruma kalkanı aldılar. Adam.
Hem de bu turuncu çok kolay ya.
He, sadece küt dedik yuvarlaklardan zıplıyorsun o kadar. İş, hayır. Zıplama tuşuna basmadı. Gene aynı bölümden gıcık alırım ben. Kaparım kısaca.
Ben de muz rengine geçtim. Sonra siyah renk.
Muz rengi zor ha. Ya hız mı alsam bir tane ya? Ha, ben bu hız alacağım ya. Böyle olmuyor bu işler, oradan zıplayayım. Yok be, zıplama alayım. Daha iyi değil mi? Aldım zıplamayı. Piu, piu. Yavaş gidiyorsun ama uzağa zıplıyorsun işte. Mantıklı değil mi? Akıl var, mantık var. Beyin bedava.
Rüzgar beraber
Ama ben geçtim şu an burayı uzun zıplamayla. Çünkü uzun zıplamayla daha kolay oluyor. Ha. Ah, ah, ah. Bir yere mi gidiyorsun anne?
Yo.
Neden öyle geldin?
Hı?
Neden geldin?
Hiç gelemem mi yani?
Gelebilirsin. Neyse devam ediyoruz. Abi ya. Aa, koruma kalkanı var be. Akıl var, mantık var. Jimbop. Alparslan ben açık küçük bir şey hile yapmış olabilirim. Hani uzun zıplama var ya, şuradan geçtim. Alparslan sinirlenme, tamam. Tamam verecek sana. Tamam vereceksin. Şuradan geçtim. Hayır geçemedim. Neyse şuradan geçin bari. Daha kolay. Aha. Aha.
Kulağımın dibinde bağırıyor.
Kulağa sağır oldum bari. Ben neden uğraşıyorum ki, burada ne güzel mis gibi dümdüz bölge var. Geç. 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 Alparslan beni görebiliyor musun?
Ben hala çilek rengindeyim.
Alparslan beni şu an görebiliyor musun?
Hangi renktesin?
Yukarılara bak görürsün, hem de tek başımayım renkte. Ama bir tane kız geliyor şu an arkamdan. Öbür renkteydi. Görebiliyor musun?
Evet, mor renktesin.
Pembe o, pembiş pembiş. Pembuş o, pembuş.
Kuru pembe.
Kuru pembe değil o. Normal pembe. Hayır, al. Yes. Neyse kenardan gidelim. Kenar var, mantık var kardeş. Evet, bu oyunu bitireceğiz bugün. Ben çok bitirdim de. Öylesine söylerim işte ben. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşürüz.